Ayasofya'yı yakma teşebbüsünde bulunan şerefsizi hepiniz görmüşsünüzdür. Neymiş efendim? Ruh ve sinir hastasıymış. Neden gidip bir kilise yakmamış o vakit? Neden bir sinagog yakmamış, bir şapel yakmamış da Ayasofya'yı yakma teşebbüsünde bulunmuş? Siz de biliyorsunuz bunların kim olduğunu. Neymiş? 5 kere Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne işte kaydı varmış. Altıncısı da morg olur inşallah. Bakın, Ayasofya bize ecdadımız, atamız olan Fatih Sultan Mehmet'in emanetidir. Kutsallarımızı koruma kanununu daha da geliştirip onlara el süreni gerekirse Sultanahmet Meydanı'nda sallandırmak gerek. Nasıl ki tek bir adamı koruma kanunuyla korunuyorsa, soyunu sopunu araştıramıyorsak, kutsallarımızın, mabetlerimizin de aynı şekilde korunması lazım. Kim mabedimize el sürerse o elin kesilmesi lazım. Görelim bakalım bir daha yapıyor mu? Buradan yine sesleniyorum. Artık lütfen idam gelsin. Kutsallarımıza el sürenlere, tecavüzcülere, hırsızlara, vatan hainlerine artık idam gelsin. Eyvallah.